Ne yaparlarsa yapsınlar, biz buradayız ve buradan gitmeyeceğiz.
Birleşik Metal İş'e üye oldular, sendikal haklarını kazandılar ancak işveren masaya oturmayı reddetti.
Yani biz burada, kimse burada ekmeğinden olmak istemedi. Tabii ki de biz burada istediğimiz şey daha iyi şartlar altında çalışmaktı. Biz de bu yüzden çıktık greve.
Kocaeli Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde elektrikli motor kömürü üreten Fransız firması Mersen'de işçiler greve çıktı. Daha iyi koşullarda üretim yapmak isteyen emekçilerin sendikaya üye olması işvereni rahatsız etti. İşveren masaya oturmadı, on beş emekçi yüz otuz iki gündür grevde.
Düzen var. Yine Fransa'dan gelmiş, yetmiş yıldır da bu ülkenin ekmeğini yiyen, işçileriyle parasına para katan bir firma. İşçilerin ben artık sendikalı olmak istiyorum dediği gün bütün dişlerini ortaya çıkartmış, kötü bir davranış içine girmeye başladılar.
Fabrikada altmış işçi çalışıyor, otuz iki işçi sendika üyesi, on yedi çalışan baskı nedeniyle çalışmaya devam ediyor. Birleşik Metal İş Gebze Şube Sekreteri Faruk Kaya süreci Ulusal Kanal'a anlattı.
İşveren yetkilileri sendikayı biz tanımıyoruz, biz görüşmeyeceğiz, siz de grevinize çıkabilirsiniz dediler. Yasal olan grev hakkımızı kullandık ve kapı önüne çıktık. yüz otuz iki gündür de bunu devam ettiriyoruz.
Emekçiler mücadeleden geri adım atmamakta kararlı.
Sendikala çalışmak istiyoruz dedi, kabul etmediler. yüz otuz iki gün önce nasılsak bugün de aynı azimle, aynı kararlılıkla devam ediyoruz.
Kazanan biz olacağız.
yirmi dört yıldır Mersen'de çalışıyorum. Azınlıktaki insanları lockout edip sendikayı düşürmekti amaç. Başaramadılar. Bekledikleri gibi olmadı.